Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e yürüdüğünde yanında sadece Zeyd bin Harise vardı. Ama onu taşlayanlar çoktu. Üç buçuk kilometre boyunca ayakları kan revan içinde kaldı. Sadece Zeyd bin Harise'nin elleriyle korunabildi. O da ya Resulullah'a siper olamadım diye acı çekti. Bu taşlar sevgili peygamberimizin bedenine değil kalbimize de isabet etti. Bugün de taşlıyorlar. Bugün de iftiralarla, alaylarla, nefretle vurmaya çalışıyorlar. Ama onların derdi peygamber değil. Onların derdi İslam. Onların derdi Allah düşmanlığı. Biz taşla değil sözle dururuz karşılarında. Biz nefretle değil salavatla savunuruz Resulümüzü ve biz Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.